Örtünme emrine aykırı giyinmek.
Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anh, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir.
Ümmetimin son dönemlerinde giyimli fakat çıplak bir takım kadınlar olacaktır. Bunların başlarının üstü deve hörgücü gibi bulunacaktır. Onlar cennete giremez. Cennetin kokusunu bile alamazlar.
Hadisten açıkça anlaşıldığı üzere İslam'ın öngördüğü şekilde örtünmek yerine vücut hatlarını belli edecek şekilde giyinen kadınların çıplaklardan bir farkı yoktur.
Günümüzde iman iddiasında bulundukları halde kafalarını deve hörgücü gibi bağlayıp da vücut hatları belli bir şekilde etrafta dolaşan çok sayıda kadın vardır. Örtünmede esas amaç bakışlardan korunmak, dikkat çekmemekken bunlarsa daha da çok dikkat çekmek amacıyla dar ve rengarenk giyinmektedirler. Saçından başka gizli saklısı olmayan bu kadınlar, gösteriş budalası mankenler gibi etrafta hava atma peşindedirler. Gerçekten iman eden, iffetli olan böyle şeyler yapmaz. Allah Resulü aleyhisselam çok net bir şekilde böyle giyinenlerin cennetin kokusunu dahi alamayacaklarını vurgulamıştır.
İşte kıyafetleri bu şekilde olanlar bile cennete giremeyecekken, ortalıkta hepten çıplak gezenlerin halini siz bir düşünün. Bu yanlışlara düşenler de tövbe edip hallerini düzeltmedikleri takdirde cehennem ateşiyle üzerleri örtülecektir.
İslam'ın tasvip ettiği örtünme biçimi için en iyi örnek Peygamberimizin hanımları gibi örtünmektir. Zaten gerçekten inancı için örtünen, onlar gibi örtünür, gösteriş peşinde koşmaz.